Arkadaşlar, İrfan Çiftçi ben. ComfyShip'te son zamanlarda sigorta ilgili çok fazla soru gelmişti. Buna, buna ilişkin bir açıklama mahiyetinde bir video çekmek istedim. Birkaç arkadaşa da söylemiştim ben bir video çekip sizlere paylaşacağım diye. Bu videoda ben sigortayı nasıl oluşturuyoruz, neden sigorta yapıyoruz, neleri kapsıyor ve sonrasında sigorta yaptırdıktan sonrasında karşılaşılan durumlara ilişkin sık sorulan soruları burada aydınlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi biz bir senedir falan sigortayı e, sigortayla anlaştık ve bir senedir kullanıcılarımıza sigorta opsiyonu sunduk. Ve bundan çok memnunuz arkadaşlar. Bayağı bir arkadaşın da kolilerinde özellikle Amazon'a vardıktan sonra damage olan, yani hasarlı teslim edilen ürünlere ilişkin ödemeler yaptığımız için e, bayağı bir arkadaşın sancısını gidermiş olduk. E, zararını tazmin etmiş olduk. Ve bundan dolayı da bayağı mutluyum. Ben kesinlikle sigortanın e, her bir kullanıcımız tarafından yapılmasını öneriyorum. E, belki bireysel anlamda siz bununla çok karşılaşmayabiliyorsunuz veya bugün karşılaşmadığınız e, bir şeyi hiç karşılaşmayacağım, hiç karşılaşmayacakmış gibi düşünebilirsiniz ama e, emin olun bir gün e, buna muhatap olacaksınız. E, o gün geldiğinde de çok fazla canınızı yakmaması, maddi hasar vermemesi için yüzde bir e, ile anlaştığımız sigortanın yaptırılmasını ben kesinlikle her bir arkadaşa tavsiye ediyorum. Şimdi neden yüzde bir niye vurguladım? Diğer muadil depolara baktığımızda bunun en düşüğünün benim gözlemlediğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla yüzde beşin altında, gerçek değeri üzerinden yüzde beşin altında sigortalayan bir depo duymadım. Biz bize sigorta şirketi bize güvendi. Biz de onları ikna ettik. Dolayısıyla bu yola biz yüzde bir sigorta bedeli keserek yola çıkmış olduk ve bundan gayet mutluyum. Arkadaşların gerçekten sigorta yaptırmasını teşvik ediyorum. Gerek hacimli çalışanlar için, gerekse az koli gönderen arkadaşlar için bu sigorta önemli bir husus. Sigortayı nasıl oluşturuyoruz? Biz önce onu anlatayım. Daha sonrasında da neleri kapsıyor, nerelerde problem çıkıyor onlardan bahsedeceğim. Sigortayı nasıl oluşturuyoruz? Bu test kullanıcısı var arkadaşlar. Oraya geldim şimdi. Bir F B A kolisi oluşturucu, hazırlamıştım bir F B A kolisi örnek olsun diye. O kolinin içerisine gidiyorum şu an. Gördüğünüz gibi New Shipment var. New Shipment'a girdim. Şimdi burada örnek olsun diye iki üç tane asin ekledim. Hatta bir tanesi de pahalı olsun diye güzel bir Ray-Ban gözlük koydum. Online arbitrajda çok uygun olmayabilir ama buradakiler test ürünü arkadaşlar. Kafama göre Amazon'dan görüp de yerleştirdiğim ürünler. Sakın bu ürünler çok para yapıyormuş gibi diye düşünüp hemen asin, asinleri incelemeye almayın. Hiçbir işe yaramayacak bu asinler. Haberiniz olsun.
Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi asinleri ekledik. Ürünlerin içerisinde on tane yazmıştık bu gözlükten on tane yazdık. elli tane şu üründen yazdık. yirmi beş tane de bu üründen yazdık. Buradaki birim fiyatları var. Siz bu birim fiyatlarını bizim sistem doğrudan Amazon'dan çekiyor gördüğünüz gibi. Ama eğer toptancıdan alıyorsanız kolinin gerçek değerini siz burada sigorta yaptıktan sonra arkadaşlarla paylaşıyorsunuz. Onlar da sigortanın gerçek değerini buraya giriyorlar. Örneğin bu hazırlanmış bir paket. Siz sigorta istiyor, istiyorsanız bu paketi hazırladıktan sonra bu sigorta bölümünü aktif hale getiriyorsunuz. Insure Package, bunu Türkçe yapayım da belki e, daha iyi anlaşılsın. Pa- paket paket sigortalandı mı? Evet, paket sigortalandı. Şimdi paketin e, gerçek değerini otomatik olarak buradan çekiyor. Sigortalanmış fiyatını. Buraya hesap e, yani adet başına e, gelen ürünle çarparak, ürünün birim fiyatıyla çarparak buraya toplam bir fiyat bedeli çıkartıyor. Eğer bu sigortayı seçtiğinizde de karşısında yüzde bir oranında otuz yedi nokta otuz beş sent olacak şekilde e, sigorta bedeli faturaya eklenmiş oluyor. Yalnız buradaki sigortalanmış fiyat bedeli değişken arkadaşlar. Bu Amazon'dan çekilen fiyat. Siz kendi harcadığınız, e, bu ürünlere harcadığınız fiyatı bildiğiniz için buraya arkadaşlara söylüyorsunuz gruptan, WhatsApp grubundan. Onlar e, sizin eğer yazılım dışında bir fiyatı varsa o fiyatı buraya yansıtıyorlar. İşte bin beş yüz dolar koli, bin iki yüz dolar koli, iki bin beş yüz dolarlık koli diye yazıyorlar. Biz e, sigorta iki bin beş yüz dolara kadar karşılıyor arkadaşlar. Buraya sigorta ne olursa olsun siz iki bin beş yüz doları aşan bir koli ise siz ancak iki bin beş yüz dolar yazdırmak durumundasınız sigortaya. Ee, ki iki bin beş yüz doları karşılasın diye. Gördüğünüz gibi sigortayı biz burada oluşturuyoruz. Yani sig-, paket sigortalı olmasını istiyorsanız çekmeniz gerekiyor. Eğer unuttuysanız da WhatsApp grubundan arkadaşlara söylüyorsunuz. Paketin sigortalı, sigortalamak istiyorum, sigorta bedeli de budur diyorsunuz. Kaç paraysa gerçek maliyeti onu, e, buraya arkadaşlar yazıyor sizin adınıza. Eğer package taken olmadıysa, yani paketi biz teslim aldık dedikten sonra siz işlem yapamadığınız için bunu söylüyorum. Sigorta maliyeti de yüzde bir oranında olduğu için buraya bu faturaya eklenmiş oluyor, e, sigorta maliyeti. Şimdi peki neyi kapsıyor bu sigorta arkadaşlar? Bu sigorta depomuzdan çıktıktan sonra, e, kargo şirketindeki kayıpları ve kargo şirketinin, e, şoförleri tarafından ya da taşıma sırasında karşılaşılabilecek hasarları karşılıyor arkadaşlar. E, peki ya bunlar, bunların bir kısmını mı karşılıyor, hepsini mi? Hepsini karşılıyor. Örneğin bir kolinin eğer hepsi zarar gördüyse tamamını karşılıyor. Bir koli kayıpsa kayıp statüsüne düşmesi de otuz gün arkadaşlar. Eğer bir koli otuz gün boyunca tracking numarasından bir izleme yapamadı, yapamıyorsanız bu koli kayıp statüsüne giriyor sigorta şirketinde ve paranızı iade ediyor.
Dolayısıyla otuz günü aştıktan sonra kayıp oluyor. E, yoldaki kayıplar veya e, hasarlar sigorta şirketi tarafından karşılanmakta. Peki buraya kadar gerçi hemen hemen herkes herkes hemfikir ve herkese anlatmıştık bu konuyu. Herkes kabullenmişti. Yalnız buradan sonraki konular önemli oluyor. E, nedir bu? E, Amazon'a ulaştıktan sonra sigorta karşılıyor mu? Örneğin yani e, Amazon'da e, sayıma girdikten sonra bazı ürünlerde müşterilerimiz ne görüyorlar? E, carrier damage ya da distributor damage görüyorlar. Yani distribütör taşıyıcı firma tarafından hasarlan, hasar görülmüş ya da işte carrier, bu e, taşıyıcı firma yine işte bu FedEx'tir, U P S'tir. Yine aynı şekilde onlar tarafından bir hasar olduğuna dair e, bir beyanda bulunarak o ürünleri saymıyorlar. Peki o durumda ne yapıyoruz? Nasıl biz e, sigortadan paramızı alıyoruz? Arkadaşlar sigorta eğer siz Amazon'la iletişime geçip e, bir case açıp o case açtıktan sonra ürünlerin hasarlı olduğunu size fotoğrafla bildiriyorsa e, ve kargo şirketi tarafından bunlar hasarlı te- e, teslim edildi diyorsa o hasarlı teslim edilen tüm ürünlerin fiyatını kargo şirketi size ödüyor. Peki distributor damage'de, yani dağıtı, dağıtım sırasında karşılaşılan damage'de bu iki tane anlama geliyor arkadaşlar. Bir tanesi Amazon'un içinden başka bir Amazon deposuna dağıtım. Bunu sigorta karşılamıyor. Yani örneğin siz Kanada'daki Ontario'daki bir depoya gönderdiniz. De, de, bu depodan işte Kanada'nın başka bir ucundaki Amazon deposuna gidecek ürün. O taşıma sırasında bir hasar gördü. Bu hasarı karşılamıyor sigorta. Ancak e, işte FedEx, U P S, D H L herhangi biri tarafından, bizim yazılımımızda seçtiğiniz herhangi bir kargo şirketi tarafından teslim edildiğinde teslim alınır alınmaz ki hasarı karşılıyor. Dolayısıyla e, hasarlarınız e, büyük oranda karşılanmış oluyor. Eğer fotoğraf, e, fotoğraflı e, bir delil isterseniz bu delilleri de biz sigorta şirketine sunuyoruz. Amazon yüzde doksan oranında bunları sağlıyor arkadaşlar. Peki eksik sayılan ürünler çok sık sorulan konu. Yani sigorta yaptırıyoruz ama eksik sayılan ürünler ne olacak? Arkadaşlar bu sigorta şirketlerinin hiçbirisi eksik Amazon tarafından eksik sayılan ürünleri kapsamaz. Çünkü bunun taşıyıcı firma tarafından mı ya da işte Amazon tarafından mı olduğu belli olmadığından dolayı bunu kapsamaz. yüzde doksanı da Amazon tarafında oluyor bu eksik saymaların. Çünkü bugün eksik saydıklarını yarın tamamlayabiliyorlar Amazon'da. Bunlar yani yüzlerce örneği var. Yani örneğin bugün bir koli gönderdiniz. Bir asinden on ürün, öbür asinden de beş ürün eksik sayıldı. Sonraki iki ay sonra gönderdiğiniz bir kolide bu asinler eklenmiş olabiliyor üstüne. Buna, bunlarla bunun çok fazla karşılaştığımız için şunu söyleyebilirim. Amazon eksik sayılan, Amazon'da eksik sayılan ürünleri sigorta kesinlikle ve kesinlikle karşılamaz. Onun haricindeki tüm biraz önce saydığım şeylerin hepsini sigorta karşılıyor. Ee, tekrardan şunu vurgulamak isterim.
Her bir bireye. Gerçekten yaklaşık on beş yirmi tane arkadaşa bir sigortadan parasını iade ettik. Özellikle Amazon'a, Amazon tarafından alındığında işte hasarlı olarak taşıyıcı firma tarafından teslim edildi iddiasıyla kargo şirketlerine, daha doğrusu sigorta şirketinden para taleplerimizi biz yüzde sekseni bu, bu kapsamda geldi ve olumlu şekilde sigortalarını verdik. Peki diğerlerini zaten hiç problem olmuyor. Yani e, kargo şirketinde kayıp oldu mu? Evet oldu. E, bu bir senelik zaman dilimi içerisinde bunun parasını ödedik. Kolinin tamamının parasını ödedik. Peki kargo şirketi tarafından damage'lar oldu mu? Yani e, hasar verildi mi? Evet verildi. Buradaki bazı arkadaşların ürünlerine, onlar zaten bu videoyu izlerken e, şey yapacaklardır, beni anlatıyor diyeceklerdir. O arkadaşların hepsine de e, bir kısmına kolinin tamamı, bir kısmının da kolinin bazı yüzde onu, yüzde yirmisi zarar görmüştü. Onların zararlarını e, sigortadan karşılamış olduk. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Uzun süredir bu sigortayla alakalı bir video çekmek istiyordum zaten. Bu e, vesileyle de son zamanlarda sık sorulan e, sorular vesilesiyle de bu videoyu çekmiş oldum. Hepinize çok teşekkürler.